Sevimli dostlarımız kediler hakkında bu bilgilerin birçoğunu ilk defa duyacağınıza eminiz. Başlayalım. Köpeklerin aksine kediler tatlı şeylerin tadını alamazlar. Deniz suyunu lıkır lıkır içebilirler. Kediler yunusların sesini duyabilen nadir canlılardandır. Yavru kediler uyurken büyüme hormonu salgılar. Ancak yetişkin kediler sadece uyumayı sevdiklerinden uyur. Hatta o kadar çok uyurlar ki örneğin 9 yaşındaki bir kedi sadece 3 yılını uyanık olarak geçirir. Kediler derin uykudan tam uyanıklık seviyesine bir anda direkt olarak geçebilirler. Kediler inek sütünü hazmedemezler. Bazı kedilerin baş parmağı vardır. Bizim parmak izlerimize benzer olarak kedilerin burun izleri eşsizdir. Ayrıca burunlarının ucunu göremezler. Usain Bolt'tan daha hızlı koşabilirler. Yeterince sıcak bir ortamda büyüyen Siyam kedileri bembeyaz olurlar. Kedi kapısının mucidi, kedisine kapıyı açıp kapatmaktan deney yapamaz hale gelen Newton'dur. Tesla'nın kedisi tarafından statik elektriğe çarpıldıktan sonra elektrik üzerine araştırmalar yapmaya başladığı söylenir. Bir kediyle ne kadar fazla konuşursanız o kadar konuşkan olur. Dişi kediler sağ, erkek kediler sol patilerini daha çok kullanırlar. Yeni doğmuş kediler 3 haftalık iken rüya görmeye başlarlar. Kedilerin zar zor görünebilen 3. göz kapakları vardır. Kedilerin ter bezleri patilerindedir. Patilerinden terlerler. Kaybolan, evden kaçan kediler beyinlerindeki ufak mıknatıslar sayesinde ev yolunu patileriyle koymuş gibi bulabilirler. Bir kedi kuyruğunu titretiyorsa sizi görüp heyecanlandığı içindir. Kısırlaşan kediler 2-3 yıl daha fazla yaşarlar. Mırlamaları iyileştirici bir özelliğe sahiptir. Sağlıklı yetişkin bir kedi kendi boyunun 6 kat yükseğine kadar zıplayabilir. Köpekler 10 farklı ses tonuna sahipken kedilerde bu sayı 100'den fazladır. Size masaj yapıyorsa bilin ki artık siz ona aitsiniz.
Ve son olarak size bakarken gözünü açıp kapatıyorsa bu onun seni seviyorum deme şeklidir. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.